Şimdi Etyen Mahçupyan'ın bir ilginç bir iddiası tartışılıyor, konuşuluyor. Etyen Mahçupyan, Ahmet Davutoğlu'nun eski danışmanı, değil mi? Baktığınızda. O Etyen Mahçupyan'ın dediğini tam tepeye koyar mısınız? Ben bulamıyorum şu anda. Dosyamız var da bizim. Çeşitli haberlere giriyoruz. Bir türlü tam oturtamadık. Bazen kayboluyorum. Yıldıray Oğur'la Elif Çakır'ın Karar TV diye bir Karar Gazetesi'nin televizyon kanalı var. Oraya konuk olmuş. Orada konuşmuş. Ve de aslında Kılıçdaroğlu'nun aday olması gerektiğini söylemiş. Yani Kılıçdaroğlu'ndan adaylık çalınmamalı. O hak ediyor demiş. Şimdi biliyorsunuz Karar Gazetesi artık eski AK Partili, şimdi mahcup muhalif. Yani mahcup muhalif derken muhalifler de seviyeli muhalif mi diyelim yani. Hani eski AK Partili şimdi daha böyle muhalif bir kanaldan gidiyorlar. Ve de orada da Etyen Mahçupyan da bir şey yapıyor. Aslında bu vesileyle dün Suri Özel'in bir yazısına değinecektim. Aldım. Değinmeyi unuttum. Suri Özel de dün yazdığı bir yazıda, ki değer verdiğimiz, sevdiğimiz bir insan, diyor ki ya Kemal Kılıçdaroğlu'nun diyor biz diyor adaylığını niye tartışmıyoruz diyor. Hani özünde Kemal Kılıçdaroğlu sonuçta diyor Kemal Kılıçdaroğlu diyor acaba yeterli bir aday mı diyor. Yani bugüne kadar yaptığı başarılara baktığınızda son belediye seçimleri dışında bir başarısını göremiyorsunuz diyor. O da belirlediği adaylar dışında. Bence biz diyor bunu tartışacaksak biraz diyor bunu bu açıdan tartışmalıyız. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerçekten adaylığa şu anda uygun mu değil mi diye. Şimdi orada zıt bir görüş var. Etyen Mahçupyan söyleşinin ilk kısmında bunu savunuyor. Yani diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu olmalı ama en sonunda da ilginç bir şey diyor. Mesela diyor Mansur Yavaş Putin'le diyor Erdoğan'ın mı oturmasını tercih edersiniz, Mansur Yavaş'ın mı diyor. Ben diyor Erdoğan tercih giderim, oyumu Erdoğan'a veririm diyor. Şimdi nereden tutsanız elinizde kalan bir demeç. Niye? Öğretilmiş çaresizlik böyle bir şey. Neden Mansur Yavaş olmasın ki? Yani önemli olan Türkiye'nin çıkarlarıysa, Türkiye'yi temsil edecekse. Yani Erdoğan'ın ilk yıllarını hatırlayın yani. Erdoğan'ın en büyük sıkıntısı ya da yeni AK Parti'nin en büyük sıkıntısı şuydu. Diyordu ki özellikle hani belli bir kesim. Ya bunlar çok iyi çalışıyorlar, çok iyi cenaze kaldırıyorlar, belediye işlerini çok iyi yapıyorlar, yolları çok iyi yapıyorlar. Onları yapsınlar.
Erdoğan da diyor ya biz hani illa bunu yapmak zorunda değiliz. Biz her şeyi yapıyoruz diyordu. Ve bunu kendi, yani seçilmek yetmiyor. Seçildikten sonra kendi meşruiyetini de kanıtlamak lazım. Belki de One Minute çıkışı bunun en somut çıkışıydı. Uluslararası çıkışıydı. Devamı da geldi yani. Hem Erdoğan'a bir güven geldi. Kendine güven geldi. Hem de dışarıdan Erdoğan'a güvenilmeye başlandı. Yani en azından bir duruşu var, tavrı var diye. Ve de şu anda bütün dünya liderleriyle şakalar yapan, espriler yapan, rahat diyalog kuran bir Erdoğan geldi. Yani şu anda siz eğer böyle bir lider arıyorsa Etyen Mahçupyan, işte ya bu Kılıçdaroğlu mu emin değilim. Meral Hanım mı emin değilim. Yani böyle bir lider var mı ortada ondan da emin değilim. Ya da varsa da saklanıyor olabilir bir yerde. Ya tamam Abdullah Gül var da o da olmaz artık. <laughs> Hani tamam yani hani belki Abdullah Gül biraz olabilir ama o değil yani hani. Öbüründen bahsediyorum yani. Kim olacak? Kemal Kılıçdaroğlu sanki oturacak ayak ayak üstüne atıp ey Putin gel bakalım buraya anlat bakalım mı diyecek. Demeyecek yani hani. O yüzden Etyen Mahçupyan biraz bu öğretilmiş çaresizliğin bir esiri olmuş gibi geldi. Şimdi pek çok kişi de bunu tartışıyor. Eğer böyle bir şey olursa Mansur Yavaş acaba işte aynen bak Erdoğan'a yapılan eleştirilerin tamamının aynısı şu anda Mansur Yavaş'a yapılıyor. Ya acaba Mansur Yavaş şey midir yani? İyi bir aday olur mu? İyi bir aday olur mu bilmiyorum ama Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş, Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener, ne bileyim Ali Babacan arasında, hadi hatta en tecrübelileri Ali Babacan ben size söyleyeyim. Yani uluslararası ilişkileri kuran, şey yapan, diyalogsa dil kullanma, kendi dilini yani İngilizce ana dile hakim olarak uluslararası çevrelerde en bilinen şu anda altılı masada oturan kim? Ali Babacan. Ben 2013 yılında Londra'da yaşadım. O kadar büyük bir havası vardı ki yani Londra'daki ekonomi çevrelerinde 2011'de ben orada o dönem işte şeyle konuşuyordum. Buralarda çalışan yabancılarla, Türklerle Ali Babacan'ın inanılmaz bir saygınlığı vardı. Ki hala olduğuna inanıyorum yani. Hani gemiyi zamanında terk ettiği için. Şu anda en azından Erdoğan'ın gölgesinde kalmadığını düşünüyorum. Altılı masada en bu işe uygun olacak adam kim derseniz Ali Babacan derim. Ama diğerlerinde de hani şimdi böyle bir aday yarıştırıyoruz ya, o mu aday olsun, bu mu aday olsun, şu mu aday olsun, bu mu aday olsun. Abi aslında çok da büyük bir fark yok yani aralarında hani. Onunla bunun olması, bununla onun olması arasında. İsterseniz yine bir anket açalım. Hadi açalım topluluğa. Putin'in karşısında ne yazdık? Erdoğan mı Yavaş mı? Putin'le hangisinin aynı masaya oturması için oy verirdiniz? Bak şunu açalım. Açıyorum şimdi. Madem böyle bir şey yapıyoruz.
İnteraktivite budur işte arkadaşlar buradaki yayınlarda. Siz bizim ekip de şeyi açsın lütfen. YouTube'u açalım. Ben de Twitter'ı açıyorum. Girdim. İstatistik anket kısmına geldim. Bakalım ne çıkacak yayının sonuna kadar. En azından bir bakarız yani hangisi olacağına. Mansur Yavaş. Başka ekleyeyim mi birilerini daha? Recep Tayyip Erdoğan, Mansur Yavaş. Hadi Meral Akşener. Ne diyelim? Bir hakkım daha var. İki tane yok. Kemal Kılıçdaroğlu diyelim. Murat diyecek ki, Murat şimdi homurdanmaya başlayacak orada. Ya kardeşim Ekrem İmamoğlu varken ne <laughs> Kemal Kılıçdaroğlu? Murat valla anketlerde biraz düşük çıkıyor Ekrem Bey. O yüzden şu anda bununla idare ediyoruz. Putin ile hangisinin aynı masaya Al, açtım anket. Hadi hayırlı olsun. Yakında insanları anket manyağı yapacağız bu gidişte. Ali Babacan diyorlar. Ya Ali Babacan'ı yazamadım yani. Bir tane daha mı anket açsak acaba? Ama şimdi oraya ne yazsak az olacak. Cem Uzan'ı koy. Ya Allah'ın severseniz Cem Uzan'ı bu kadar da gazlamayın ya. Cem Uzan gelecek, dertler bitecek. Ya he he anladım. Cem Uzan bir gelsin de ondan sonra dertler bitsin. Dert Cem Uzan'ın gelmesinde, dertlerde değil bu cümlede. Cem Uzan gelecek, dertler bitecek. Cem Uzan gelecek mi? Dert bu. Derti bu. Başa alıyorsun. Sıkıntı orada yani. Soli Özel'in yazısında da diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nun önümüzdeki seçimler Cumhurbaşkanı adayı olması yanlış. Daha da ötesi fazlasıyla riskli ve bu seçimlerin varoluşsal niteliğine uymayan bir sorumsuzluk olarak görüyorum diyor. Alevi olması benim açımdan onun bir başka zamanda düşünülebilecek adaylığının en olumlu tarafı sayılabilirdi. Giderek sünnileşen ve laik olduğu iddiasındaki bir ülkede onun Cumhurbaşkanlığının eğer derdimiz yalnızca kimlik meseleleri olsaydı simgesel açıdan paha biçilmez bir değer taşıyacağını düşünüyorum. Ne var ki derdimiz, tartışmamız gereken şey Kemal Bey'in bu makamı hak edip hak etmediğinden çok makama ulaşabilmek için gerekli niteliklere sahip olup olmadığı. Kendisinin efendi, iyi, yumuşak, anlayışlı, namuslu bir kişi olması seçim kampanyasını sürdürebilmek ve seçimi kazanmak için yeterli sayılmayacağı gibi bunun üzerinde bir siyasi tartışma yapmaya kalkmak bugün Türkiye'si açısından bana göre anlamsız diyor.
Asıl bakılması gereken şey diyor, Soli Özel söylüyor bunları. Kemal Bey'in bir bakıma paraşütle indiği genel başkanlık makamına oturduktan sonra yaşananlar, partisinin siyasi kimliğine ne katkılar yaptığı ya da yapmadığı, bugünkü büyük mücadeleye girerken partisine bir şevk, enerji, rant toplama sırası bize geldi dışında bir iktidar hırsı zerk edip etmediğidir. Şimdi Soli yanlış mı söylüyor? Bunları ben söylediğim zaman günlerce dayak yedim ya. Günlerce yani. Kemal Kılıçdaroğlu'na nasıl laf edersin? Sen muhalefete muhalefet edenler falan. Ruşen Çakır hemen oradan. Atanamamış Fahrettin hani ya da yarın bir gün bakalım ellerini ovuşturarak bekliyor bize ne düşecek diye. Oradan bizi yerden yere vuruyordu. Hedef gösteriyordu. Kemal Kılıçdaroğlu kime çaktı? Cüneyt Özdemir işte bilmem ne dördümüzün fotoğraflarını koyup falan. Böyle çakallıklar yapıyordu yani. Hani. Bak Soli Özel de aynı yere geldi. Levent Gültekin aynı yerde. Medyascope'a çıkan bütün adamlar <laughs> neredeyse benim dediğim yere geldi. Ruşen Çakır dışında. Bu partinin başkanı diyor Soli Özel, son 11 yıldır Kemal Kılıçdaroğlu olduğuna göre kaybedilen tüm seçimlerin ve referandumların, referandumdaki hesabı sorulmamış damgasız oy pusulası zarfı rezaletinin, partinin kendi değerini yansıttığı düşünebilecek ve topluma hitap edecek bir laik ve demokratik söylemin oluşturulmamasının sorumluluğu ondadır diyor. Bunca yenilgiye karşı istifa etmemesini, CHP'deki çürümüş bir delege yapısını değiştirmek için kılını kıpırdatmamasını, parti içi demokrasi diye bir derdinin olmamasını, dürüstlük, tevazu, demokratlık gibi özelliklerle nasıl bağdaştırabileceğimizi pek anlayamadığım gibi 2019 belediye seçimlerinde doğru adayları bulup onlara destek vermesinin tüm bu sicilini temizlediğini sanmıyorum diyor. Arkadaşlar bunları konuşmadan şunları tartışmak çok erken belki de. Anket nerede? Anketi açtık mı? Topluluk şeyindeki anketi getirin bir. Ne oldu? Buradaki ankete de bakalım ne oluyor diye. Al işte Etyen Mahçupyan. YouTube'da %64 Mansur Yavaş otursun diyor. Yani bunlar artık AK Partililerin kullandığı retorikler. Erdoğan büyük şey. Evet, uluslararası ilişkilerde rahat. Ben de 20 yıl boyunca ülkeyi yönetsem, ben de yani her iki ayda bir işte Putin'le görüştüm, Biden'la görüşemedim, Macron'la <laughs> görüştüm desem ben de rahat olurum yani. Hani bu şey değil ki yani, hani bir koltuğa oturtuyorsun şeyi. Hani öğrenilmeyecek bir şey değil. Zaten öğrenmese 20 yıl oturamaz orada. Onu da söyleyeyim. Düzgün adam işte. Tarikat, cemaat falan umurunda olmaz diyor. Muharrem İnce neden anketlerde yok? Abicim bir tek Muharrem İnce desen winner adam. Ali Babacan da yok, şey de yok. Çünkü diğer anketlerde 4 kişiye yer var. Buradaki anketlerde ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebilirsek ekleyelim arkadaşlar. Diğer 4 kişiyi daha ekleyelim. Yani Ali Babacan'ı koy, Muharrem İnce'yi koy, hatta Cem Uzan'ı bile koy, Selahattin Demirtaş'ı koy.
Ha Kenan diyor ki ya diyor arkadaşlara diyor söyleyelim isterseniz Cüneyt Bey diyor. Mansur Yavaş eğer işte başkan olursa Ankara'ya kanal yapmayı düşünüyoruz. <laughs> Amasra'dan girecek, Ankara üzerinden İzmir'den çıkacak. Madem büyük düşünelim, daha büyük düşünelim hep beraber. Evet, ufacık kanal. Trakya'yı bölüyorsun. İstanbul'a kanal açar. Babam da açar. <laughs> Erdoğan da açar. <laughs> Mesela Ankara'ya kanal açabiliyorsun. Öyle küçük bir projemiz var yani. Hani iki tanesinden hangisini ikna edebilirsek yani. Harika fikir, Ankara'ya kanal diyor. Bak her fikrin alıcısı var kardeşim ya. Bakayım diğer tarafta anket nasıl gidiyor? Mansur Yavaş %44. Erdoğan %35. Demek ki olabilirmiş yani. İnsanlar için öğretilmiş çaresizliğin içinde kaybolmak şart değilmiş diyebiliriz şu anda.